Arkadaşlar yepyeni bir gün ve yepyeni bir PUBG Mobile yeni sezon videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar videoya başlamadan önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız ve yorum atarsanız çok sevinirim. Hızlıca videoya başlayalım ve RP'mizi açalım. Öncelikle şu sezon kısmından başlayalım. Burada belirleyelim şunu hemen hızlıca. Zaten ben kasmıyorum. Sadece RP 100 yapıp bırakacağım. Her sezon olduğu gibi. İki sezondur öyle yapıyorum. Hızlıca şu ödülleri alalım. Geç bunları. Sezon yerlerine hızlıca bakalım. Daha sonrasında RP'mizi açalım. Ve her zaman her sezon olduğu gibi arkadaşlar bu sezonda RP çekilişimiz olacak. Yorumlar kısmına ID'nizi yazarsanız katılmış olursunuz zaten. Videoya abone olup bildirimleri açarsanız yorumlarda ID'nizi bırakmanız yeterli. Abone olmak ve yorumlara ID'nizi bırakmanız gerçekten yeterli oluyor. Gerisi önemli değil. Ne kadar fazla yorum atarsanız o kadar fazla şans sizler için. Onları baştan söyleyeyim. RP kısmına geçmeden önce hızlıca şuradan şey alalım. RP atlama şeyini burada. Böyle hızlıca 3 RP alalım. RP'mize başlayalım tıklayarak. A15 level pasımız karşınızda. Galiba bizon var. Bir de tabanca olması lazım. Pompalı, AKM, tabanca, UTV falan. Evet. Çifte çift tabanca. Şuradan pas yükselt diyerek sizler için 360'lıktan alıyorum kendim için. 60 UC düşürülmüş. Çok iyi. Buranın şöyle ekran fotoğrafını alalım. Kapak fotoğraf için. Hızlıca buradan zaten bir şey yok. Bunu hatta al de direkt. Zaten oynamadığım için hiç bunları kasmadım. Tam bunu al. Geç zaten. Daha sonra buraya gel, ücretsiz olarak bunu al. Şuradan şuna tıklayalım bir. Bu indirsin hemen. Umarım hızlıca indirir. Hemen biz hızlıca şu birinci haftanın görevlerine bakalım hızlıca. Bu lobide yapabileceğim var mı? 5 eve gir diyor. Alan hediyesi gönder diyor. Buna geç. Yapalım o ikisini hızlıca birazdan. Daha sonrasında burada yok. Şuradan bakalım.
Da 15.000 ev temel parası kullan falan diyor. 7 arkadaş ekle diyor. Platine zaten kasarız. 10 BP gönderdi. Basit bunlar. Tam buradan sonrası aynı zaten. Hızlı şu RP sandığına bakalım. Neredeyse yine hepsi var diyebiliriz. Hepsi değil de yine bir çoğunluğu var. Hızlıca buradan bir dakika. Bunu ve bunu kaldıracağım. Buradan ise bunu, bunu. Bir dahakine şunu bir daha sormadı. Şöyle mevcut olanları kaldıracağım. Hep yeni şeyler gelmesi için. Ne kaldırabiliriz? Ne kaldırabiliriz? Şu kaskı kaldır. Daha sonra buraya gel. Direkt RP'deki taban şeyi, arbaleti bile koymuşlar buraya. Saçmalık. Şu paraşütün ikisini kaldır buradan. Bunu kaldır, bunu kaldır, bunu, bunu. Burası için bu kadar yetiyor. Burası için daha seçebiliyorsam bunları kaldır hep. Tamam, güzel. Seçelim, tamamla. Dur, şuradan bakalım bir ne var ne yok. Evet. Yine bir çoğunluğu var. Önemli de bunu RP'nin sonunda açacağız. Şu RP takım şey indirildi mi bu arada? İndirmeye başlatmıştım ama güzel indirilmiş. Takım daveti yok. Takım daveti umarım gelir. Takım kendimi kurmayacağım çünkü kendim kurduğum zaman dolması sıkıntı. En iyisi başka birilerinin takımına katılmak. Hızlıca ben buradan şuna rastgele birisi alan hediyesi sat. RP geçtik. Ondan sonra bir bunu göndermişim zaten. 2 3 4 Hızlıca RP atlıyoruz. 5 6 7 ve 10. Daha fazla gönderemezsin. Büyük ihtimal ben önceden göndermişim zaten. Oyuna girdiğim zaman hediyeleri toplarken falan o sırada göndermişizdir. Şimdi bu sırada bu sette bu gözlük var. Başka da öyle öne çıkan bir şey yok. Daha sonrasında hızlıca şuradan 15.000 ev temel parası kullanalım.
Zaten 27.000 var. Dükkan neredeydi ya? Heh, burada. Mobilyalara gel. Şöyle 3000 3000'e şöyle güzel bir şey var. Ya aldım aslında fark etmiyor çünkü kullanmayacağım için. Bundan bir tane alalım da şöyle güzel duruyor. Daha sonrasında bundan alalım. 3000 6 7 yok 9 12. Tam bu şekilde tam oluyor. Tekrar ödülleri topladık. Şöyle aldık. Daha sonra arkadaş ekleme vardı. Arkadaş ekleme artık daha sonra zamanlara. Şimdilik arkadaşlar videomuz bu kadardı diyelim. Dediğim gibi çekilişe katılmak isteyenler katılabilir. Bir kişiye RP çekilişimiz olacaktır. Yani bir hafta içinde belli olacak. En geç bir hafta içinde yani. Bir haftanın sonunda belli olmuş olur. RP çekilişine katılmak isteyenler arkadaşlar yorumlara ID'sini bırakmalı ve ikinci olarak da yorum yani abone olup bildirimleri açmaları yeterlidir. Bu iki şey yetiyor. Bu kadar da aslında diyeceklerim. Ne kadar fazla yorum atarsanız o kadar şans. Çünkü daha fazla yani karşıma çıkmasını yarıyor. Ondan dolayı daha fazla yorum atarsanız daha çok kazanma ihtimaliniz artar. Ama bir şeye dikkat etmeniz lazım. Spam'a düşmemeniz için farklı farklı şeyler yazarsanız ID'nizin sonuna biter. Olur biter yani. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. RP çekilişine katılmak isteyenler tekrardan bahsettiğim gibi katılabilirler. Bir haftanın sonunda belli olmuş olur. Bu videonun kanalda bu videonun yorumlar kısmında. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.